Kardeşim bak bu çocuk Türk. Ama şey yapın ha, mahalleyi falan çağırın, tamam mı? Bakın ne diyeceğim acaba diye, manyak ne yapacak diye. Sen kapıyı çal, kapıyı gelip. Arkadaşlar misafirimiz var. Gel.
Oho, kimler gelmiş ya?
Kimler gelmiş ya?
Nereden geldik ya?
YouTube'un YouTube'un en güzel izleyicileri mi gelmiş videoya ya? Backstage diyorsa gel izleyicim, gel gel.
Hoş geldin kardeşim.
Otur şuraya.
Buyur sen de otur tabii. En güzel köşe sizin.
Oturun oturun arkadaşlar. Oturun.
Like attın herhalde gelmeden önce.
Gel oğlum, hemen direkt beğeniye dilenme ya. Altımızda altı yüz bin dolarlık karavan var anasını satayım, hemen beğeni dileniyorsun.
Yalnız çok vallahi var ya, bayağı güzel ortam.
Artık böyle bir şey yapmak istedik arkadaşlar. Artık biz olayı açtık. Yani sanki siz buradaymışsınız gibi muamele oluyor, anladınız mı?
Aynen.
Yani birebir tam bir squad olduk.
Birebir. Birebir arkadaşlar. Aynen, buradasın kanka.
Arkadaşlar gene geldik bir yılbaşı videosunun backstage'ine, arkadaki çekimlerine geldik. Yanımda çok değerli Vural Üzül. Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah.
Burada Uzi'cim efekti hala ekliyor salak. Burada yanımda Uzi'cik var, eski P U B G Mobile çalışanı. Bir de ben. Daha da içeride var. Bir sürü güzel insan da var.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Böyle bir giriş yapalım dedik.
Aynen.
Karavancımızda dinleniyorduk.
Güzel girdik kardeşim.
Prodüksiyona bak sen, bak bak. Kenan ne yapıyor? Biz böyle delikanlı insanlarız arkadaşlar. Bugün bu videoda buradaki yaptığımız boşları, arka çekimde neler oldu, nasıl bir şey oldu bunları göreceksiniz. Ben her zamanki sözümde durduğum gibi geldiğim çekimleri backstage ayarlıyorum sizlere. Sizler tatlı bir şekilde elinizi atın ve keyfine bırakın, akışına bırakın. Sakinleş, makine, her şey var. Ama biz sahneye çağrılıyoruz, gitmemiz lazım.
O yüzden ama bak birebir dedik abi.
Gidelim.
Biz çekimdeyken de set arkasındaymış gibi izliyor olacaksınız.
Evet. Evet. İzliyor olacaksınız.
Tabii bunu yaparken sen izleyeceksin.
Her şeyi.
Ama like önemli. Like önemli Barış abi.
Yani like önemli.
Like önemli.
Sizi deli misiniz? Siz ne arıyorsunuz kapının önünde böyle? Allah Allah. Ne yapayım kardeşim? Biz de YouTube No bir seçildik yani. Bizim de biraz şey... Abicim çekme o kamerayı. Dava mı edeyim seni? Gel gel. Dava mı edeyim seni aslan parçası? Edeyim mi seni dava? Ha?
Et abi.
Ben bu çocuğu dava ediyorum. Ver kameranı. Arka, arkadaşlar ben bu çocuktan davacıyım.
Tamam abi et. Et abi.
<laughs>
Kameramıza göt dedi.
Hadi hadi görüşürüz. Arkadaşlar çekim alanımız böyle bir yer. Hayvan gibi bir olay var gerçekten. Bir kendinin manyaklığı olmuş burası.
Bir tek dileğim affeder mi aşk bizi?
Arda abi de e, e, vaka vaka e, e, Arda abi de Arda abi. Hoş geldin Arda.
Backstage misali. Video ile ilgili bir şey söylemek ister misin?
Çok iyi oluyor, müthiş ya. Çeken de müthiş.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu.
Arkadaşlar gene klasik bir çekim yeri.
Sarma güzel mi abi?
Yedireyim mi sana?
Yok.
Ye ye! Ortalığı kızıştırma zamanı artık.
Bugün eğlence olduğu kadar rekabet de olacak çünkü.
Arda abi e, e, vaka vaka e, Arda abi Arda abi.
Ve karşınızda İrem Derici. Çok güzel, evet.
Sevgili P U B G ailesi, beni buna kaldı. Bunu geri gittim de ileri gittim. Hayır, ben bunun içine binebileceğim versiyonunu istiyorum.
Yok ya.
Hoş geldin abi. Çok güzel bir hediyemiz var senin için. Birazdan çam ağacının altında bir hediye seçtireceğiz sana. Açtık.
Sen benim arkamdan konuşuyordun. Bayağı şeyler söylüyordun. Dök dök içini dök. Yaklaş biraz daha. Mikrofon burada, backstage'desin.
Bana bir daha dokunursan.
Biraz daha konuş. Videodasın şu an backstage.
Seni çok seviyorum. Barış'ı iyi ki varsın kardeşim. Ee, sana dayarım.
O muhabbete bakar mısın ya? Biz şimdi ne yapıyoruz?
Buraları kesin, kat kat. Buraları kat.
Abi Alihan'a burayı kes dediğinde koyuyor.
Alihan buraları koy.
<laughs> Öyle o zaman koymuyor. Biz ne yapıyoruz şimdi?
Peki şu an kadar çekimde ne yaşadın?
Çok boş anlar yaşadım. Kiriş damarı patlıyordu.
Birbirimize bakıp Tutamama anlarımız çok.
evet. Oralar inşallah kayıtta vardır. Bak biz burada kiriş damarımız patlıyor. Yani Kozmik abiye baktım, o bana baktı, çok gülmek istemedi, geri önüne döndü. Muhabbet nasıl buraya geldi?
Kaçtı bu arada?
Ya muhabbet benim legendary olmamdan geldi.
Ya ben ilk girdiğim gün de söylüyordum legendary, legendary.
Eyvallah.
Ve alkışlarınızla Sefo Aman. Bizi biraz korkutarak güzel bir giriş yaptı. Hoş geldin diyoruz.
Yok.
Ver.
Bir şey yok abi.
Abi bak buradan bakmayın ha.
Yok yok.
Ama ben biliyordum biliyorsun.
Doğru cevap.
on altı Mart benimki.
Haydi bakalım.
İrem Derici hangi üniversite bölümünden mezundur? Hadi bakalım cidden.
Sizin fikriniz varsa siz de söyleyin.
İstanbul Bilgi Üniversitesi.
Evet Sefo Bey.
Bölüm olarak değil mi?
E bölüm olarak.
Gibi gelmiyor ya.
<laughs>
Yani
Sosyoloji bölümü.
Dur ben sana bir tane daha şey vereyim.
İstanbul Bilgi Üniversitesi. Sosyoloji, sosyoloji.
Gördüğünüz gibi üç, iki, bir saysan.
Ne şerefsiz adam ya. Ne şerefsiz adam. Harbiden çok şerefsiz. Alihan Kat. Sefo, kopya aldığını çok belli etme. Biliyormuş gibi yapıyor.
Ama kamera çekiyor.
Evet hazır. Buyurun.
Bir.
O Sefo doğru cevap verdi. Psikoloji değil, sosyoloji bölümünde okumuş. İrem Derici. İrem Derici'nin en sevmediği yemek.
Kanka bu çıkmaz. Büyük ihtimalle brokolidir.
İki, bir cevap bakalım neymiş? Pırasa ve patlıcan.
Ne o?
Evet.
Kayış kopmuş.
Mustafa Ceceli'nin burcu nedir? Hazır mıyız? üç, iki, bir açtık. Akrep. Alkışlıyoruz.
Abi troll ruhun çok iyi. Gerçekten. Devam et böyle.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun. Al al şunu bileğine bir taksana. Kardeşim. Çek şunu çek.
Ağzına girdi.
Aha, ciddi misin? Yutanlardan iyi duyum almadım.
Yaptın ya yüzüme de şey yaptın ya.
Gerçekten yüzüne de attırdın.
Sen bu hayatta bana daha ne yap yapmadın ne kaldı?
En son benim üreme organıma engel olmuştu hatırlıyorsan o Vural. Vural'dayken şey sıktıydın ya. Şeyle, silahla. Ay gibi kaldım. Ya destek olsana bana ya.
Instagram Vural Uzul. Hak ettim.
Ya gerçekten boş adam ya.
Hak ettim. Barış abi backstage'e çok özel bir şey göstereyim mi?
Göster.
Backstage'e çok özel bir şey göstereceğim.
Backstage çok özel bir şey göstersin.
Peki, bir dakika arkadaşlar, değil ki niye böyle?
Düşme düşme.
Değil ki niye böyle?
Hiç komik değil.
Arkada saç değiştirme yerinde, tamam mı? Utandım, çıkartamadım, üstüme giydim. Kaldı böyle.
Geldim işte dostum.
Çek Cumhuriyeti maçı. Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Oğlum sahneyi iki saniye nasıl değiştirdiler? Arkadaşlar burada böyle bir ortam dönecek.
Çok sahte sözler ve fesatlı gözler, farklı gözler kaldıramam. Yıktılar ya. Senin aşkın toz duman, toz duman.
Git hediye getir takipçilerime.
Kanka kolyeni versene be, altın bir şeye benziyor, ben kullanayım.
çok, Çok
Kanka Barış'ın en değerli kolyesi
bu. Poseidon.
Yok yok onu almam, onu almam.
Bana şu an nasıl bakıyor bak.
Hocam vermeyeceksen söyle, uğraştırma.
Şimdi ben gidip geliyorum.
Tamam.
Saati ver.
Bekliyorum ben burada bekliyorum. Gidelim. Ben burada bekliyorum. Hadi bekliyoruz. Git.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Sıradaki ikilimizi alıyoruz.
Çok önemli ikili var. Alkışlarınızla Barış G ve Do.
Evet. Evet, hazırsak müziğimiz geliyor.
Alkışlar. Yani bu kadar isteksiz çıkıp bu kadar güzel oynamanız. Yanımızda YouTube Türkiye'nin bu seneki en iyi içerik oluşturucusu var. Tebrik ediyoruz. Alkışlayalım bir. Hepimizin korktuğu bu kulvarda bu senenin şampiyonu Barış G oldu. Heyecan ve Lil Murda Legendary ve sahnemize geliyorlar. Buyurun efendim.
Performans yaptık burada yani.
Uzi ve Heyecan'ı alkışlarınızla uğurluyoruz sahneden. Ertan abi. Görüşmek üzere.
Güzel gidiyor. Tatlı gidiyor. Yanımızda katana var biliyorsunuz. Bebek gibi insan. Hayır bak çok basit. Bak burası böyle şurada, şuraya bastığın an direkt silah sıkıyor.
Bahtıma gerçekten sıç, her an sıçabilirim. Yani bu nedir bu?
Ne, ne geldi sana? Spiderman.
Kuyruklu kaslı Spiderman. <laughs> Geldi evet, vallahi geldi.
Spiderman geldi. Kuyruklu ama. Karın kası var diye şeytan olmuyor.
Kim oradaydı be?
Diğerini getir.
Diğerini ayarladım, bitti.
Sen bir, bir göster bakayım. Zenginliğe bakar mısın? Les Benjamin ise <laughs> kartonla vuruyor da bırak.
Çok güzel abi. Özellikle yemeklere bayıldım.
Yemekler gayet güzeldi. Yemek yedikçe yiyoruz. Yedikçe yiyoruz.
Selam. Merhaba. Instagram K F C Eatbox.
Ee, nasıl, ne düşünüyorsun? Demeyecek ki kostümün Spiderman olduğunu söylediler.
Spiderman.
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 Erman aslında biliyorsun değil mi Spiderman? Erman aslında Türk, işte bir tane kıza aşık oluyor. Kız işte Amerika'ya gidiyor. Bu da nasıl gideyim nasıl gideyim? Uçağa atıyor ağı. Uçakla beraber oradan Amerika işte sokaklarda gezerken bir gün yağmur akşamında gece tam ters dönüyor. Kızla sokakta karşılaşıyor, öpüşüyorlar.
Yalnız bu olayı bizim canlı izlerken yapmamız lazımdı. Şu an çekilir çekilmez yapıp bir de büyük ihtimalle canlı yayında şu anda izlerken bir tur daha üstünden geçiyoruz gibi bir, aynen bir Inception oldu burada.
Anlatacak mıyız? Yapacak bir şey yok. Bedel ödüyoruz ya. Harbi bedel ödüyoruz. Bu ne? Ben kiriş damarım patladı patlayacak. Bir daha gelirken işi on defa düşüneceğim.
Çekimdeyim. Sefo Bey, neler düşünüyorsunuz bugünkü organizasyon hakkında?
Keyifli, çok keyifli geçti.
Çok eğlendiğinizi ben de anladım.
Evet, eğlendim.
Bu bağıran...
Alışmam uzun sürdü ama alıştım yani. Bir daha olsun isterim. Bir daha gelmek, bu P U B G oynamak. Ama o maçın da rövanşını isterim açıkçası.
Bu hep bu delimini Abdü var ya, bizi çok bozdu ha. Allah beni yaksın. Abdü gelip gelip bize mobbing uyguladı. Yemin ediyorum ya. O bağıran bir adam var abi. Biz ne dediğini anlayamıyoruz onun. Ne diyor abi o Kayan abi?
Ben, ben...
<laughs> Ne dedi? Sefo'ya diyorum ki ne dedi? Anlamadım ki diyor.
Gidiyorum abi ne dedi? Sessizce söylüyor.
Neyse, yeni çıkacak şarkından hemen bir iki şaka yaptım ya. Yeni ne?
Affettim diye bir parça.
Affettim. Ne zaman çıkıyor?
Bir ay içinde çıkar. En kötü yılbaşında çıkar.
Sağ ol be. Ya şu arkadaşı bir çeker misin ya? Gel.
Ya şaka mı?
Canan Hanım, Barış abimizin asistanı. Canı sıkkın. İki saattir böyle sabahtan akşama kadar maskeyle ve bu şekilde yüzünü göremiyoruz. Daha kim olduğunu bilmiyoruz. Buz Bey, bu organizasyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim organizasyon on numara gerçekten. Övüyor muyuz yoksa gömüyor muyuz onu?
<laughs> Gömelim kardeşim.
Arkadaşlar sabahın dokuzundan beri burada bu adam. Ben de e, üç dört gibi geldim. Şu an saat kaç? Bakalım kardeşim hemen. Bak direkt canlı gösteriyoruz bak. Bizde yalan yok kardeşim. bir elli dört.
Shop da değil kardeşim. Bak tıklıyorum, shop değil. Bak Tinder mı o? Neyse, Tinder hesabı da varmış Buz Bey'in. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten alanı. Tekrar da sahne değişiyor. Olay işte başka bir neye geçiyorduk lan? Bir kendi haritasını dört versus dördünü oynayacağız. Ondan sonra bitecek.
Karaoke var.
Ne?
Karaoke.
Ne karaoke'si lan?
Vallahi.
Ben söylerim vallahi. Karaoke varmış lan.
Karaoke var.
Bilmem mi? Ben söyledim. Tam ben ikna oldum. Tamam kestik. Aşağıda görüşürüz görüşürüz.
Şeyimi de buradan duyurmak isterim.
Harbi mi?
Gerçekten.
Alkışlarınızla özel filmimiz.
Korunan bir kupa.
Gerçekten çok kıymetli bir kupa arkadaşlar. Kupamıza sahip olacak. Ben sunuculuğunuzu yapacağım. Hazırsanız maçımız başladı. Buyurun efendim.
Tam saniyesini ayarladı ha. Maç başladı. Nasıl, ne kadar da iyi bir spiker.
Çok teşekkür ederim.
Yemin ediyorum bitti. Öldük. Saat beş yirmi üç, beş. yirmi dört saat. Nane yedik. Halen daha bir şekilde boş yapılıyor ya burada. Halen daha bir şekilde uğraşılıyor ya.
Ha, o ayrı.
Bakın saat beş buçuk ve biz buraya onda geldik. Ben böyle bir çekim görmedim.
Ben yedide geldim ya. Yazık günah.
Yani yeni yıla keşke girmese miydik mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum gerçekten.
Yeni yıl bize girdi girdi.
O, o durumdayız.
Sıkıntı yok, size girmeyecek. Biz hallettik o işi. Değil mi lan Kenan? Ha? Değil mi lan Kenan? Ne bu?
Yedekler abi.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Düzeleceğiz inşallah abi.
Düzeleceğiz. Başka bir şeyimiz kalmadı ya herhalde. Değil mi? Bittik. Abdü'ye baksana, kafayı yedi.
Yo, ben hala iyiyim. Bir yirmi dört saat daha koyacağım birazdan sete gidip.
Bu senin kamera arkan mı?
Evet.
Vay. Mutlu oldum senin videona çıktığım için. Benim kanal benim kanalı takip edin.
Ya dünyanın Türkiye.
Delimine kanalının sahibiyim ben. <laughs>
Abi onuncu reklam ya bugün. P U B G'de bir dokuz defa koydun.
Ay, ne yapalım abi?
Bir defa da ben koydum. Delimine diye.
Söylesene bir takip etsinler beni kanalı.
Arkadaşlar Delimine'yi zaten
Beni et YouTube'u, Insta'dan takip etsinler. Delimine adresi.
Instagram Delimine kardeşim de bilen biliyordur.
Takip edin, takip ediniz.
Delimine dediğiniz adam böyle bir şey. Çatı sen ne yapıyorsun canım?
Bak benim canım ciğerim Çağatay.
Abi insanları sevmemeye başladım artık.
<laughs>
yirmi dört saat çekimden sonra.
Yemin ediyorum kafayı yedik ama iyisiyle kötüsüyle bitirdik arkadaşlar.
Nereye?
Baksana şu arkaya bak arkaya. Arkadaşlar çok fazla boş yapmayacağım. Videoyu beğenin, abone olun. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geliyorum. Ekrandaki videoları da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi
Adam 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 adam.
kadın, kadın, kadın. Kadın gibi kadın. Teşekkür ediyoruz. Backstage'ler gel, böyle işler geldikçe devam edecek ama uzun bir süre yokum ben. Sağlıcakla kendinize iyi bakın. Bay bay.